Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanalın yeni videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim, teşekkür ederim. Hala öksürüm geçmedi. Belki de öleceğim. Ölmeden önce iyi hatırlanmak için her gün video atıyorum arkadaşlar. Bir de para lazım. <laughs> Fakir ölmeyelim. Bugün sizlerle bir oyun videosu daha çekiyorum. Bugün Minecraft çekiyorum. Ama ya bu ne ya? Bunu niye kullanıyor ki böyle şeyler? Neyse. Bunu veletler kullanıyor. Biliyorsunuz ki biz Minecraft'ta bir sunucu açtık Muhammed'le. Evet, IP'si de mineblok.net, gelebilirsiniz. Her gün orada oynuyoruz. Sunucumuzda şu anlık Survival, Skywars, Factions ve Skyblock var. Bugün sizlerle sunucudaki insanları trolleyeceğiz. Evet, video işte her zaman bunu yapıyorum zaten. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bakalım video 23 like gelecek mi? Benim like atın, benim like atın, like şelalesi. Gözümü kapattım arkadaşlar, şimdi like atın. Şaka yaptım, ben Minecraft kanalı değilim. Bunu yapmayacağım tabii ki de. Ve bugün doğum günü, bugün kutlamayı tercih etmiyorum. Mutlu bir günüm değil. Neyse, sunucuya gelmeyi unutmayın. Şimdi bir kurban seçeceğiz kendimize. Kurbanlarımıza bakalım. Kimi seçebiliriz? Pekmez, Mutlu Ördek, Naber Usta. Naber Usta'yı seçeceğim. Az oyuncumuz var olsun ama Naber Usta'yı seçeceğim. O elmas set yapmış. Naber Usta buraya çıkamıyor. Selam Naber Usta. Ne oldu? Aşağı düştün. Şimdi envanterine bakalım neleri varmış. Hile misin lan sen? Ne yapıyor lan bu? Oğlum sen nereye gidiyorsun? Oha, adamın sistemine bak. Sen ne yapıyorsun? Görürsün lan sen şimdi. Ne oldu? Ne oldu, o kadar kaktüs başı etti değil mi? Fark etmedi bile adam. Dur gelsin, ne olacak acaba? Gene kadar onu bekleyeceğim. Sonraki hedefim de mutlu ördek olacak. Ve yanımda Enes Batur var. <laughs> Al maskeni tak, sonra korona oluyorsun. Aa, onlara vurmamam lazım. Vurduğumda görüyorlar. Oğlum her şeyi sildim. Hala Vales isimli oyuncu sana saldırdı diyor. Lan her şeyi silmişim. Oğlum nasıl fark etmiyor? Bak her şey gitti şu anda. Adamın umurunda değil şu anda bu. Vales mi? Hayır hayır, benim adımı söylemeyin, ben yokum. Oğlum söylesene. De ki her şeyim silindi de ağla, bir şey yap. Lan benim gelmiyor, boş ver, senin evin silindi, evin evin. Burada 1000 tane şeyin vardı, Hopper'ın, ha bak yeni fark ediyor. Lan oğlum her şeyini sildim hala şey diyor. Az önce bana vurdu ama kimseye gözükmüyor. Vales'in nickname'i var. Ben seni salacağım en kötü. Huniler gitti. <laughs> Aynen bak huniler gitti işte, bunu fark etmedin. Vales ne yaptı? Vales hunilerini sildi. Ben kötü bir insanım. Huniler gitti lan Vales, evet. Vales diyor. <laughs> Adam hunileri aldı. Hunilerin geri geldi. Bak hunilerin kaktüse dönüştü. Bir şeyler oluyor burada diyor. Bak burayı tarla yaptım. Beğendin mi? Oyunda sizlere sorun var mı diyor. Bu bir TF atsın diyor. Hemen geri al, geri al, geri al. Tamam şimdi başkasına gideceğim ya, o olmadı. Aa bak bu maden yapıyor. Ona elmas verelim bir şekilde. Görmüyorsun değil mi lan beni? Heh, görüyor musun lan beni yoksa? Oğlum nasıl görüyor musun beni? Heh, görmüyor. Büyülü bir deri seti var. Bakın şimdi buna ne yapabiliriz acaba? Ağacı taşa çevirebiliriz. Bak ağaç bir taş oldu. Gördün mü?
Ağaç taş oldu. Aynen öyle, ağaç taş oldu GDFR TR. Aman ha. Evet, ağaç taş oldu. <laughs> Ağaç taş oldu. Aynen öyle. Seni trolleyebilirim herhalde. Yemin ederim diyor. Kimse inanmıyor ona. Ağaç taş mı oldu yoksa? Ağaç taş falan olmadı. Sana birazcık hız verelim, ne dersin? Evet, sen hızlısın. Ne oluyor sana? Evet, ağacı bir daha taş yapacağım. Bu ağacı kıracak mısın? Taş olacak. Oynamak mı istiyorsun? Her yer taş olacak. Böyle yaparsam ne olur? Bütün çimenler taş olur. Lan yerler taş oldu, evet. Senin gittiğin her yer taş olacak. Sen işte böyle bir adamsın GDFR TR. Dokunduğun her şey taş olacak. Abi yapma, gözünü seveyim, ben yapmıyorum. Başkasına odaklanalım. Yıldırım çarptıralım. Alperen'cim ne yapıyorsun? <laughs> Holly korktu. Çarpıldım diyor. <laughs> Ben de diyor. Kar kazıyor. Kafama yıldırım düştü diyor. Bak kafana yıldırım düştü, orada bir elmas oluştu. Evet, kaz onu. <laughs> Arkadaşlar da kavga ediyorlar. Bak bir daha yıldırım düştü. Yıldırım düşünce elmas geliyor. Bak buraya yıldırım düştü. Bak yıldırımın düştüğü yere elmas geliyor, elmas. <laughs> Elmas dışı alamadım diyor. <laughs> Oha, nereye gitti lan, hız verdim. Ben sizi salıyorum ya. Pekmeze diyeceğim ben, ne yapıyor acaba? Maden, aynen madende birini buldu. Maden değil burası. Ne yapıyorlar? <laughs> Adam ne yapıyor? Lan sen zorba mısın?
Why you bully me?
Oğlum adama ne yapıyorsun lan? Yanlış yaptın. Neyse yardımcı olayım sana. Bak sana yardımcı olayım. Onu kırıp koyamazdın oraya. Adama <laughs> baksana ne yapıyor? Adam AFK bulmuş. Yol yapmış buraları. Claimsiz herhalde. Oğlum ne kadar kötü insan. Yazdığı şeye bak. Ne kadar kötü insanlar var ya. Baksana adamı obsidiyene kapattı ve adam fakir. <laughs> Lan mı dökeceğim bir de üstüne? Oğlum trolü ben yapmıyorum. Trolü bu yapıyor. Ne oldu sonra? Adamı lav banyosunun içine koydu. Lan adam yanında eşyaları gitti. Oğlum ne yaptın sen? Adamı kazması falan. Senin peşini bırakmayacağım Pekmez. Sen en kötü işkenceyi hak ediyorsun. Oğlum sen bunu hak ettin. Adamı niye öldürdün Pekmez? Oğlum sana işkencelerin en kötüsünü yapacağım lan. Bekle, dışarı çıktık değil mi? Lan bekle, gelme, bir şey yapıyorum. Şuna bak. Bu savaş demektir, bekle. Ha şimdi bekle. Ne yazdı aynen. Sen adama zorbalık yaparsan adamı neden öldürdün? Ben adalet. Senin TP atmanı da engelleyeceğim. Her şeyi engelleyeceğim. Sunucuda savaş içerisindeyken TP atamıyorsunuz. Ve ben buraya bu sistemi kurarsam. Ama dur, seni önce ölümsüz yapmam lazım bunun için. Hayır, ölemeyeceksin Pekmez. Ölemeyeceksin. Seni ölümsüz yapacağım. Evet, seni ölümsüz yapacağım. Senin cezan bu. Mustafa öldürdün.
Mustafa neden öldürdün? Lan yapma yapma. Tamam şimdi. Arkadaş değilsiniz siz. Böyle arkadaşlık olmaz. Arkadaşsınız da artık değilsiniz. Ha ha ha. Lan oyundan mı çıktı? Lan oradan nasıl kaçtın? Lan komutların bozuldu. Savaş halinde çıkamaması lazım buradan asla. Adamı neden öldürdün? Ha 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 ha. Çok eğleniyorum. Lan nasıl TP atabiliyor? Komutlar bozulmuş. Atamaması lazım. Savaş komutu bozulmuş. Sahibi server'ın en fazla elmas seti bende sanırım. Dur seni bir ziyaret edelim. Niye küfür ediyorsunuz bakalım? Evet, en fazla elmas set sende gibi. Peki bunların hepsine deri yaparsam ne olur? Bak bakalım sende mi? Artık server'ın en fazla deri seti sende. Evet. <laughs> Kılıçları kurtarmaya çalışıyor. Sende mi server'ın en fazla elmas? <laughs> Kılıçları kaçırmış. Server'ın en fazla deri seti olan adam. Bir şey yazdı mı? Ağaç taş oldu. <laughs> Yine kırmaya devam ediyor. Kıracağım mı onu da? <laughs> Oğlum siz manyak mısınız? Taşı elle kırıyorlar. Lan yeni başlamış. En iyi hedeflerim bunlar şu anda. Birbirlerini öldürüyorlar. Sana şey yaparsam peki? Sana güç versem böyle bir saniyeliğine böyle 100. Bir tane yumruk atsan sonra bayılsa arkadaşın. Ne dersin? Evet, arkadaşın yakalaman için sana hız da vereceğim. Şimdi vur bir tane, vur bir tane. Aa, nasıl ama? Tek attın. Niye öldürdün arkadaşını? <laughs> Verdiğim şeylerin farkında bile değil. Biraz hız verelim sana. Evet, flash oldun, koşuyorsun. Uçuyorsun milli. Ne oldu? Lan burada evi varmış. <laughs> Ev topraktan. Peki ya bu ev elmas olsaydı ne olurdu? Evet, artık zenginsin Eren'cim. Server'ın en zengini sensin. Kazma arıyorsun ve bunları kazacaksın değil mi? Oğlum <laughs> kazması da yok ki. Ne oldu, kazamıyorsun değil mi? Kazmaya çalışıyor. Kır hadi. Lan gelmedi. Neyle gelecek mi sanıyordun? Kır onu. Kazma arıyor. <laughs> Terse duvarı kapattı. Mertcan'a bakalım ne yapıyor? <laughs> Mertcan taştan ev yapıyor. Herkes daha yeni başlamış sunucuya. Evet, madene in Mertcan'cım. Lan. Lan çocuk öldü. Ama fakirdin değil mi Mertcan'cım? Üzülme. Ya suya atladı. Söndürdüm oğlum ben seni. Evine giremiyor bile geri. Yerden toprak kırıp evin içine girmeyi akıl edemiyor.
<laughs> Kazma olarak da kıramıyorlar. Kır onu, kır onu, kır onu. Kazıcı. Bunu alırsan elmas kazabilirsin Mertcan. Evet, bak yükseklerden geldi. Kaz elması, kaz. <laughs> Elmas gelecek sanıyor kazarak. Ama elmas nerede Mertcan? Elmas kazıyla elmas kazamadın. Kovalıyor mu onu? Evet, kovalıyor. Şimdi sana güç versem arkadaşım ama sana güç, arkadaşına vurduğunda arkadaşın bayılsa ne olur? Vur bir tane arkadaşına hadi. Vur bir tane. Evet, elmas düşmeye başladı. Ay oha yazıyor. Oğlum en iyisi benim olduğumu anlamıyor bunlar. Tamam, sana elmas zırh verdim. Sen arkadaşın hepsini kırsın ne dersin? Vur bana Holly bir tane vur ona. Pantolon da istiyor. Tabii başka ne istersin efendim? Arkadaşına bir tane vur. Evet. <laughs> Arkadaşının bütün zırhını yine mahvettin. Her şeyini çaldı ve gidiyor. Ya of anası, 35 madende lav yüzünden GG mi? Aga be. Oğlum ben sana ne yapacağım biliyorum lan. Tamam şimdi. Evet, artık üzülmene gerek yok reis. Madenlerini kaybetmiş olabilirsin. Ama ben sana yeniden vereceğim, merak etme. 35 maden gitmiş miydi? Gitmedi. Sana fazlasını vereceğim. Ama kazamıyorsun. Senin neye ihtiyacın var? Bir elmas kazıcıya ihtiyacın var. <laughs> Kanka kazma satan diyor. Çocuğun tek hayali bir kazması olması şu anda. Başka hiçbir şey değil. Elmas kazıcı. Kazma diye ağlıyor. Bak kutsal kazma. Al kazmayı al. Kazmayı al. Kazma elmas kazıcı. Evet. <laughs> Evet, kaz elmasları. Artık hepsi gitti çünkü kazma bulamadın zamanında. Bak şimdi sizinle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Hayır oraya gitme, hayır oraya gitme, oraya gitme. Gel. Tamam şimdi. <laughs> Bak şimdi. Bir şeyler yapacağım. Tamam şimdi. Tam bloklarını aldım. Şu anda oyun bile kasıyor, bir şey yaptım çünkü. Şu anda buralara blok koyamazsınız belli yerlere. Bakın mesela buraya koyuluyor ama bakın buraya ben bile blok koyamıyorum. Buraya hiç kimse blok koyamaz şu anda. Kendi altlarına falan koyamazlar. Ortada kaldılar. Şimdi. <laughs> Evet, mahsur kaldınız. Şimdi bu platforma çıkacaksınız. İkiniz ölümüne kapışacak. Kazanana istediğini vereceğim.
<laughs> Arkadaşını direkt öldürdü. O da onu öldürdü. Aa, çok güzel. <laughs> Adam hadi, hayatta kalabilecek misin Holly? Bakalım hayatta kalabilecek misin? Sen de öldün büyük ihtimal. Hayır. <laughs> Aç gözlülükten dolayı ikiniz de kaybettiniz. Asıl cevap arkadaşlıktı. Birbirinize vurmamalıydınız. <laughs> Adam tabelayı topluyor. O kadar fakir kaldı ki. Bir şey istemiyordum. Her şeyiniz var. Her şeyiniz vardı. Ama artık hiçbir şeyiniz yok. <laughs> Botla geziyorlar. Şimdi bu iki arkadaşı birbirine düşüreceğim. Arkadaşını buraya çağır. Evet, arkadaşın geldi. Şimdi size aynı test yapacağım. Yanlış yazmamı anladılar. Evet, inmeyin şimdi. Ama yapacağım bir şey daha var. Water to lava. Evet, şu an lav denizinde yaşıyorsunuz. İsimlerinizi görmem lazım ama. Samet ve Ata. Şimdi Ata, sıra sende. Tüm bloklarını bana vereceksin. Evet. Sana tek bir taş veriyorum. Şimdi buraya bir platform daha oluşturuyorum. Biriniz ölecek. Kazanan istediği her şeyi alır. Ne yazıyor? Abi yapma. Hayır. Biriniz ölecek. Ben canımı veririm dedi, atladı. Daha yeni başladı. Arkadaşın senin için canını verdi. Peki ya sen ne yapacaksın? Ben de onu anlamadım. <laughs> O da onu çatladı. Bu altın bloğun üzerine çıkarsanız size gerçek hayatta 1000 TL vereceğim. Ve size odun da vereceğim. Evet, çık hadi. Arkadaşını atıyor, vay be. Oğlum size vereceğim bir şeyler. Ama blok koyamazsın. Hayır, buraya ben bile blok. Buraya hiç kimse blok koyamaz şu anda. Minecraft'ın bir bug'ını kullandım. Ben bile koyamam buraya blok. Çıkamazsın. Oraya asla çıkamayacaksın. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum adamlar çok güzel oynuyor oyunu. Baksanıza toplu toplu. Gelin siz de oynayın. Burayı ise şey yapmıştık az önce. Elmas çevirmiştik etrafını. Ona elmas kırıcı vermiştik. Şimdi bakın, birini hileli durumdan düşürüp admine reportlatacağım. Reis, zıplamanı istiyorum senden. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Evet, zıpla işte böyle. Neredesin? Gel aşağı gel. Evet, taşları ağacı çevirmenin zamanı geri geldi. Adamlar adayı almış. Lan evin gitti. Meteor geliyor. Meteor yazma olsun. Meteor geldi. Evine meteor düştü. Çok üzgünüm. İşte bir şey yazmıyor.
<laughs> Onu yazmayacaktın. Seni tam bırakmıştım. Vales abi bokunu yiyen beni bırak dedi. Asla bırakmayacağım. Asla bırakmayacağım seni. Bu adayı mahvedeceğim. Etrafınızı lav gölü yapacağım. Replace near 40. Water to lava. Evet, artık lav denizinde yaşıyorsunuz. Evet Furkancığım, lavlar. Evet, artık burası ölüm adası. Buradan bir kişi hayatta çıkacak. Birbirinizle kapışın. Kaybedenin evi silinir. Arkadaşlarını birbirine düşürüyorum. Ve burada ağaçlar taştan. Direkt öldürecek mi onu? Hadi direkt öldür onu. <laughs> Direkt öldürdü. <laughs> Oğlum herkes çok şerefsiz bak. Arkadaşını niye öldürdün? <laughs> Ben sen Furkan bana yapmaz diye ben dokunmadım be. Öldün. Şimdi senin evini sileceğim. Sileceğim. Hayır yazıyor bak. Tamam, her şeyi geri alıyorum. Suyunu da düzelttim, artık her şey su. Neyse arkadaşlar, videomu da beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün biraz yorgundum falan. Video çok güzel olmuş olabilir. Ama her gün video atıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.